Size TradingView'de tek bir indikatörün içerisinde 30 farklı indikatörü kullanabileceğiniz ve bunları kombinleyebileceğinizi söylesem. Hatta bu indikatördeki işlemlerinizi, karlılık yüzde oranlarınızı ve kazanç katsayılarını ölçebileceğinizi söylesem. Daha da ilerisi, burada geliştirdiğimiz stratejiyi kullandığımız aracı kuruma bağlayıp algoritmik ticaretin kapılarını aralayabileceğinizi söylesem ne dersiniz?
3, 2, 1.
Evet, bu indikatörün adı diycustomstrategy. Hemen vakit kaybetmeden indikatörün tanıtımını sizlere yapayım. Göstergeler kısmına diycustom yazdığınız zaman şu arkadaşın yazmış olduğu indikatör. Ben öncelikle bu indikatörü gördüğümde çok şaşırdım. Birincisi, küçük yatırımcılar için trading platformunu ücretli olarak almalarına gerek yok. Kendi kullandıkları stratejileri sistemli hale getirebilmeleri mümkün. Ve sürekli biz hangi indikatörü hangisiyle kombinleyeyim, hangisiyle birlikte kullanayım, başarı elde edeyim diye soran arkadaşlara da doğrudan cevap olacak bir indikatör. İndikatörü hiç vakit kaybetmeden hızlıca gösteriyorum. İlk açtığınız panelde indikatörün ayarları var. Burada farklı bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Bir tane ana indikatörünüz, ana başlangıç indikatörünüz bulunuyor. Burada da görüyorsunuz aynı şekilde. Ana indikatör onay verdikten sonra tercih ettiğiniz, burada 30 tane indikatör var. İstediğiniz indikatörü seçebilirsiniz. Tercih ettiğiniz indikatörlerin de onay verirse buy veya sell olarak işlem açıyor otomatik olarak. Bakın ve buradaki indikatörler de içerisinde de baba indikatörler var yani. Normal bildiğimiz basit indikatörlerin dışında ciddi kullanabileceğiniz indikatörler var. Hızlıca değineyim. EMA'lar var. EMA Cross var. 2 EMA Cross kullanabiliyorsunuz. 3 EMA'nın bir kesişimini kullanabiliyorsunuz. Range Filter var. Gayet güzel bir indikatör. Rational Quadratic var. Gayet güzel bir indikatör. Kıvanç Hoca'nın Süper Trend indikatörü. Half Trendler. TCI'ler. McGinley Dynamic ben çok kullanıyorum. Seviyorum da. Bu. Onun dışında detaylı olarak siz de kendiniz incelersiniz. Bakın Trend Line Breakout var. Bu indikatör için sadece ayrı bir kullanım, ayrı bir ders gerekiyor. Bull, Bear, Power trendler var. Hacim ağırlıklı ortalamalar var. Bollinger Bandları, CCI'ler, Chandelier Exit'ler. Bununla ilgili benim de kombin ettiğim bir sistem var. Onu da daha ilerleyen zamanlarda paylaşacağım. Hatta geçen haftalarda paylaştığım STC indikatörü, Ondan sonra kullanabileceğiniz RSI'ler, MACD'ler, Chaikin Money Flow'lar, hacim, hacim çok önemli, QQE mode. Hepsini buradan kendiniz öncelikle seçip işlemlere bakabiliyorsunuz. Şimdi bu indikatörün tek bir sıkıntısı var. Bunu yazan arkadaş da zaten kendisi belirtmiş. İndikatörü yaptıktan sonra, indikatörü kendisi yazdıktan sonra bunu strateji testinde yayınlayacağım diye yazmış ama yaklaşık 2023 yılında yapmış yanlış hatırlamıyorsam. Size ilave olarak bu indikatörü mevcut şu anki kodlarına ilave sadece strateji testi ekleyip kendi başarı oranınızı da ölçebileceğiniz hale getirdik. Bunu da yine aşağıdaki iletişim adreslerinden, Twitter'dan, Instagram'dan veya Telegram grubundan isteyen arkadaş olursa onlara da özelden ileteceğim. Burada şu panelde grafik üzerinde görmek istediklerinizi işaretleyebilirsiniz. İşte Heikin Ashi Candles, Fibonacci, bakın otomatik Fibonacci, destek dirençler, fair value gap'lar, liquidity, range filter, bunları istediğiniz takdirde ki buradaki grafik üzerinde otomatik olarak çıkıyor. Yani buradan özellikle bir sistem kurduktan sonra ilave işte buradan kendi seçtiğiniz pivotları veya işte ne bileyim destek direnç bölgelerini kendinizde oluşturabilirsiniz. Bakın burada destek direnci oluşturdu, şey oluşturdu, Fibonacci'yi oluşturdu. 30 tane indikatörü bir arada kullanmak çok ciddi bir durum gibi şu an. Bizim ülkemizde hele TradingView'in ücretli olduğu bir durumda. Buradaki sizin kafanızı karıştıracak olay şu olacaktır diye düşünüyorum. Hangi indikatörü hangisiyle kullanmamız gerekiyor? Veya mevcut bir sistem olmayan arkadaşlar, yeni bir sistem denemek isteyen arkadaşlar buradaki otomatik verdiğimiz strateji kodları ile birlikte kendileri daha detaylı stratejilerini geliştirebilirler. Şimdi <clears throat> ilerleyen zamanlarda şunu da yapacağız bir aksilik olmazsa. Tabii müsaitlik durumuna göre söz vermiyorum ama burada oluşturduğumuz stratejileri kullandığımız aracı kurumlara, işte bu, isterseniz kripto borsalarına, isterseniz Türkiye'deki borsa İstanbul'a otomatik alsat yapılabilecek hale getiren bir kod da yayınlayacağız bir aksilik olmazsa. Hatta bunu kendiniz de yapabilirsiniz herhangi bir kod bilgisi olmadan. Kullandığınız platformdan detay bilgileri isteyip kendiniz de bu süreci yürütebilirsiniz. Şimdi indikatörde ilave olarak şunları söyleyeyim. Her indikatörün altta kendi ayarları da var. Chandler Exit'te bakın burada. Mesela süper trendi kullanan, değişik oranlarda kullanan arkadaşlar çok fazla var. Buradan kendileri gelip istedikleri değerleri girebilirler. Chandler Exit burada işte kanallar, maniler. Bakalım başka ilave anlatmak istediğim bir husus var mı?
Buradan işte MACD'nin ayarlarını değiştirebilirsiniz. Bu şekilde bir sistem geliştirirsiniz. Ben kısaca indikatörü tanıttığımı düşünüyorum. Hemen arkasından size kendimizin bunu ilave ettiğim strateji kodlarıyla olan versiyonunu gösterip birkaç deneme yapalım. Dediğim gibi bunu da aşağıdaki iletişim adreslerinden bize ulaşırsanız indikatörün kodlarını sizlere ileteceğim. Şimdi dcustom'ı kapatıyorum. Kafa karışıklığı olmasın. Hiçbir değişiklik yok. Hiçbir değişiklik yok derken sadece strateji kodları ekledik buraya. O şekilde kendi stratejinizi rahatlıkla oluşturabileceksiniz. Birkaç rastgele deneme yapıyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Hem sizlere bunu tanıtmak için indikatörün kullanımını hem de buradaki strateji oranlarındaki farklılıkları görebilin diye birkaç tane rastgele değişiklik yapıyorum. Mesela işte süper trend başlangıç seçebilirsiniz. Bakın ana indikatörümü değiştirdiğim zaman buradaki strateji testimdeki oranlar değişiyor. Daha süper trendi değiştirdiğimde 4 saatlik grafikte şu kripto parada %54 karlılık, 1.65'te kazanç katsayısı olarak çıktı. Burada önemli olan, dikkat edeceğiniz husus karlılık, evet güzel. Kazanç katsayısı daha da önemlidir. Zaten üzerine tıkladığınızda görürsünüz. Kazanç katsayısı yatırdığınız paradaki elde ettiğiniz karı brüt kayıpların bölümüyle bulunan bir oran. Önemli olan o. Diyor ki yani paranı kaça katladım ben onu gösteriyorum sana diye kısaca söylüyor. Yani burada sizin artık bundan sonraki kendi bilginizle veya deneme yanılma yöntemiyle yaptığınız işlemlerle başarı oranlarınızı ona göre yakalarsınız. Bakın birkaç deneme yaptım. Birkaç deneme yaptıktan sonra mesela hızlıca göstereyim. Burada mesela trend kırılımı vardı. Ben özellikle dikkat ediyorum bir işleme girerken. Trend line breakout. Ana indikatörüm bunu yaptım. Aynı şekilde burada gördüğünüz gibi şurası değişecek bakın. Trendline breakout olacak. Arka tarafta bir strateji testi planlanacak. Trendline breakout onay verir veya işte düşüşe veya yükselişe onay verir. Arkasından seçtiğim 2 tane, 3 tane artık ya da 30'a kadar seçebileceğiniz indikatörler de aynı anda onay verirse, aynı andan kastım yanlış olmasın, şunu söylüyorum. Rational Quadratic onay verdi. Ama burada atıyorum Chandler Exit de seçtiniz. Chandler Exit onay vermediyse bu işleme girmez. Yani tam bir kombine strateji deneyebileceğiniz bir sistem. Trendline Breakout'u seçtim. Arkasından bakın, size daha önceki videomu izleyen arkadaşlar bilir. STC diye bir indikatör tanıtmıştım.
STC Shaft Trend Cycle. Bununla ilgili bir kısa bir video hazırlamıştım. Orayı tekrar gözden geçirebilirsiniz. Yardımcı indikatör olarak kullanabileceğiniz bir sistem diye özellikle söylemiştim. Şimdi mesela bir taraftan da o paylaştığım sistemin denemesini yapalım. STC artı Trendline kırılım, o videoda da özellikle kendi destek dirençlerinize veya işte trend kırılımlarınıza göre yardımcı olarak kullanabileceğiniz bir sistem olarak söylemiştim. Mesela hacim çok önemli. Ben hacime dikkat ederim. Özellikle bizim Türkiye'deki BIST'te dikkat edilebilecek oranlar. Bakın birden karlılık yüzdem %71.43, 3.98 kazanç katsayısına ulaştı. Yani bunu yapın diye söylemiyorum. Hatta şu an kararsızım bunu yayınlamasam mı diye ama buradaki sistemi daha da alternatif kullanışlı hale getirmek mümkün. Şimdi ilave olarak şurada göstereceğim şeyler de şunlar. Mesela buradaki işlemlerin listesine, özelliklere de muhakkak bakın. Hangi tarih aralığında hangi işlemlere girmiş. İşlemlerin listesine detaylı olarak bakın. Buradaki risk seviyenizi kendi stratejinize göre, kendi işlemlerinize göre belirleyin. Bunu tekrar söylüyorum, kendi destek dirençlerinizi kullanmakta büyük fayda var. Örnek veriyorum, bu bölgeyi siz işte bir destek olarak belirlediniz. Fiyat geldi, buradan tepki aldı. Ondan tepki alırken de kendi kurduğunuz sistem onay verdi. O zaman işleme girmekte fayda var. Ama şu da mümkün. Tek başına profesyonel bir al-sat sistemi kurup bunun üzerinden ilerlemek de mümkün. Hatta dediğim gibi bunu ilerleyen zamanlarda kendi aracı kurumlarınıza bağlayıp otomatik işlem, algoritmik trade yapma imkanınız da var. Ve tüm bunların hepsi bir indikatörün içerisinde 30 tane indikatörü kullanabileceğiniz bir sistem haline geldi. Bu şekilde kullanma imkanınız bulunuyor. DMI'ler var, ADX'ler var, Parabolic SAR. Yani gerçekten mükemmel bir indikatör. Benim nezdimde strateji testi yapmak için mükemmel bir indikatör. Zaten Getwin Legend Robot koymamın sebebi de o. Kendi algoritmik işlem yaptığım platformlarda daha detaylı strateji önden analiz edebilmek için böyle bir şey geliştiriyordum. Hatta böyle bir indikatör arayışındaydım. Kendi stratejime göre planladığım indikatörleri burada da kolaylıkla test edebiliyorum. Aynı şekilde sizler de kullanabilirsiniz deyip kısaca şunu da tanıtıp videoyu sonlandırayım. Kodları aşağıdaki iletişim adreslerinden istediğiniz size bir tane TXT dosya gelecek. Yapacağınız işlem sadece Pine Editor'e girmek. Pine Editor'e girdikten sonra buradan yeniden oluşturulan stratejiyi seçip sadece stratejiyi seçiyorsunuz. Komple burayı stratejiyi seçtikten sonra şurada yeni bir boş sayfa açılacak size. Buradaki çıkan kodları komple silin.
Ve benim size vermiş olduğum kodları buraya yapıştırıp kaydedin. Bu kayıt ettikten sonra grafiğe doğrudan paylaşabilirsiniz. Sizin kişisel göstergelerinizde bulunur. Şuradaki kişisel göstergelerinizde buradan çıkar ve ondan sonra bol bereketli bir şekilde kullanırsınız inşallah. Devamında kendi kullandığım sistemlerle alakalı, özellikle ben kendi kullandığım sistemleri anlatıyorum ki insanlara bir faydası olsun. Hatta kendi geliştirdiğim bir trade tekniğim var. İlerleyen zamanlarda onları da anlatacağım. Ama hepsi yavaş yavaş vakit buldukça sakin kafayla yapabileceğimiz işler. Bakın rastgele birkaç deneme daha yapıyorum. Ana indikatörüm hacim ağırlıklı fiyat olsun. Ya da ne olsun? Doğrudan hacimin kendisi olsun. Ya da QQE mod olsun. QQE mod seçtim. Rational Quadratic seçtim. Şu an bakın kendisi tarıyor. Ve strateji testine girelim. Doğal olarak strateji testini açalım. Karlılık oranlarım değişti. Aldığı işlem, kapatılan işlem sayısı değişti. Şunu da özellikle vurgulayayım. Her parite veya işte her endeksin kullanabileceğiniz indikatör bir olmamalı. Bir olmamalı derken sisteminiz olmalı. Elbette ona bir şey demiyorum. Ama bazı pariteler, işte değerli metaller veya endeksler her sisteme uygun değil. Kendi özelinde bir sistem geliştirmeniz de gerekebiliyor. Örneğin girerken veya çıkarken de farklı bir sistem kullanabilirsiniz veya komple detaylı bir sistem yapıp onları size yardımcı olarak kullanabileceğiniz indikatörlerle, teyit indikatörleriyle de kullanabilirsiniz. Onu da özellikle vurgulayayım. Mesela bakın bu kripto para biriminde %55 oranda bunu verdiyse başka bir para biriminde, şu gösterge çizimlerimi kapatayım. Başka bir para biriminde farklı bir oran verme ihtimali bulunuyor indikatörün. Bakın burada mesela kazanç katsayısı 0.86 düştü. Gördünüz mü? Edu'ya geçtim. Bunu en verimli kullanabileceğiniz şekilde kendinize göre uyarlarsınız. Bereketli günlerde kullanmanız dileğiyle kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.